Evet değerli kardeşlerim, bay ve bayan kardeşlerim. Şimdi yörükçülük deyince, yörükçülük deyince bu bin dokuz yüz kırklı ellili yılları düşünmeyelim. Tarihin derinliklerine gidelim, maziye gidelim. bin iki yüz doksan dokuza gidelim. Orada Söğüt'te, Domaniş'te, Bilecik'te, Kütahya'da, Eskişehir'de çadırlar kurulduğu zaman, çadırlar kurulduğu zaman Osman Gazi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu. Dikkat buyurun, bir evde misafir oluyor. O yörük, çadırda yaşamış bir yörük. Hane sahibi akşam yatağı, döşeği, minderi hazırlıyor. Oğlum diyor, hayırlı geceler diyor. Osman Gazi Hazretleri uzanıp yatağa yatacak. Baksa ki dikkatini rafta asılı ve duvarda asılı bir şey dikkatini çekiyor kırıkta. Açıyor, bakıyor, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an asılı orada. Mensup olduğumuz dinin hakikatlerini anlatan yüce kitabımız asılı orada. Hıra Dağı'ndan, Nur Dağı'nda inen kutsal kitabımız asılı orada. Ve abdest tazeliyor, Kur'an'ı okuyor sabaha kadar ibadetle meşgul oluyor. Yatağa uzanıp yatamıyor değerli kardeşlerim. Ve sabahleyin hane sahibi diyor, oğlum bu yatağa dokunulmamış, uzanılmamış, yatılmamış, bunun hikmeti, sebebi nedir diyor. Bey amca diyor, bey amca diyor, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an bir odada asılı iken ben nasıl buraya uzanıp yatarım diyor. İşte biz o ecdadın torunlarıyız. Biz oraları tasavvur edelim, tevehhüm edelim, taakkül edelim, teemmül edelim, maziye gidelim. Efendim geçi hırsızlığı yaptı, koyun hırsızlığı yaptı, filan kavga yaptı, dövüş yaptı. Ölenlerin arkasından rahmetle analım, lanetle anmayalım. Hani adam serhoş oluyor, içkici oluyor, kumarcı oluyor. Affedersiniz, her türlü melanet var. Hocanın önüne geçtiği zaman hoca diyor ki nasıl bilirsiniz? Ona bilen iyi biliriz diyor. Şimdi biz ecdadımızla, atalarımızla, dedelerimizle, ceddimizle iftihar ve kıvanç duyalım. Onlar kayadan kayaya atlayıp sıçrıyordu. Çünkü millet şimdi yaşlılar konuşacak. Ben sizin vaktinizi alıyorum. Bir de biz kimiz onu söyleyip konumu bitireceğim.
Biz bin iki yüz doksan dokuzda Bilecik Söğüt'e adımlarını atan, küçücük beylikten üç kıtaya adalet dağıtan, Oğuz'un kayı boyundan gelen Söğüt'te yatan Ertuğrul Gazi'dir, Osmanlı'dır benim atam, onların mirasıdır, emanetidir bizlere şu cennet vatan. Biz o ecdadın torunlarıyız. Bizler bin iki yüz doksan dokuz ruhunu yüreklerimizde taşırız. Biz Söğüt'te yatan, yaşayan Ertuğrul Gazi aşığız. Biz o, yiğ-, o yiğidin, o kahramanın kanını taşırız. Yörük Ali Efeler bizim can yoldaşımız. Bizim ecdadımız develerle cephelere mermi taşımış. Biz o ecdadın torunlarıyız. Biz obalar arasına görkemli bir çadır kuran, o çadırda yavrularına ilim ve irfan okutan, namazlarını kılan ve oruçlarını tutan, büyüklerinin karşısına diz çöküp oturan ecdadın torunlarıyız biz. Biz cuma günleri atına devesine binen, on kilometre uzaklıktaki kasabaya inen, cumasını kılan, hutbesini dinleyen, dostlarına hayırlı cumalar dileyen ecdadın torunlarıyız biz. Biz büyüklerimizin karşısında ilikleriz ceketi. Biz anaların ayaklarının altında biliriz cenneti. Biz asr-ı saadetten öğrendik göçü, hicreti. Biz ecdadımızdan öğrendik vatana hizmeti. Biz o ecdadın torunlarıyız. Biz Tuna Nehri'nden abdestlerini alarak, Viyana önlerinden namazlarını kılarak, düşmanın gücünü ve cesaretini kırarak, tam altı yüz yıl etle tırnak olarak yiğitlerim ileri, yiğitlerim ileri, istikbalimiz parlak diyen ecdadın torunlarıyız biz. Efendiler, Yörük kültürü nedir ve ne demektir? Önce İslam'ın altı şartına inanıp iman etmektir. Keza vatan topraklarında birleşip kenetleşmektir. Şanlı bayrağımızı daha yükseklere dikmektir. Küre-i arza yükselen ezan seslerini tüm ulusa dinletmektir. Eşten gömlektir. Yörük kültürü budur kardeşler. Biz buyuz. Biz böyle bir şanlı ecdadın torunlarıyız. Sağ olun, var olun efendim.